Dantel örtülerini tak. Ortalığı bir sil süpür. Bal dök yala olsun gelin, anlaşıldı mı?
Hayırdır ana?
Hayırdır hayır. Başına devlet kuşu kondu. Kızına görücü geliyor. Kasraların Eyüp'e bizim Yonca'yı isteyecekler.
Olmayacak. Kızımın kaderi benim gibi olmayacak.
Bak hala boş boş oturuyor. Gören de evden cenaze çıktı sanacak. Git hazırla kızı. Bir soğuk su çırp o suratına sende. Görücüler gelecek neredeyse. Ha, sevinçten dona mı kaldın gelin? Ha hay. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Benim verilecek kızım yok.
Delirdin mi sen kız?
Git buradan. Kızımdan uzak durun.
Gelin, haddini bil. Yıkıl karşımdan.
Bırak kolumu be kadın.
Dur, dur diyorum sana.
Karışma.
Aa, ömrümde böyle şey görmedim. Sanki zorla alıyoruz kızı. Bir ton para saydık biz ona.
Benim kurban edilecek kızım yok.
Al da başına çal kızını.
Hadi yürü.